Efe Bey niye ölüyorsunuz? Buyurun Efe.
Yürümeden.
Ha?
<laughs> Yürümekten.
Tepe az kaldı. O da?
Zaten yüzde yüz bir tane daha var.
Yok yok, burada var bir tane daha orada, o tarafta var değil mi?
Çamlıklara giderken var.
Değil mi? Abi bu maske seni sıkmıyor mu?
Sıkıyor.
Ya.
Ama zorunlu.
Güzel ha. Değil mi?
Ne güzel.
Manzara. Şimdi bu telefon bak üçüncü kamerasını almışım ya.
Aha geniş açı.
Böyle geniş. Eskiden böyle değildi. Değil mi?
Evet. Şu az önce geçtiğimiz yol buradan tam görünüyor. O sefer geldiğimiz yol var, gittiğimiz yol var ya.
Hangi? He işte ben sana dedim oraya da gelmedin.
Burası daha güzel.
Oraya biz. Ben dedim oraya gidelim. Ama şimdi burada da şehir bitti.
Vardı da.
Ha?
Var var dayı da var.
Var bak.
Oh.
Bunlar evcil köpek değil mi?
Büyük ihtimal. Ama saldırıyorlar.